Dostlarım hepinize merhabalar, hayırlı Ramazanlar. Bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Dostlar, Shiba Inu sıfır nokta sıfır bir dolara ulaşabilir mi? Bu videoda bu soruya cevap arayacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyoruz. Dostlar, Shiba Inu'nun hali hazırda sahip olduğu büyük miktardaki arzı sıfır nokta sıfır bir dolarlık fiyat hedefinin önündeki en büyük engel olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu engel hedefi imkansız hale getiremez. Shiba tüm zamanların en yüksek seviyesi olan beş sıfır seksen altı dolara ulaştıktan sonra uzun süreli bir düşüş trendine girdi. Meme coin bu A T H'sinde yüzde seksen yedi nokta otuz beş düşüşle beş sıfır on dolar seviyesinde işlem görüyor. Shiba Inu iki bin yirmi yılında piyasaya sürülen bir kripto para birimidir. S H I B, Dogecoin'in başarısına benzer bir şekilde köpek temalı bir kripto para birimi olarak ortaya çıktı. Meme coin yaratıcısı Ryosuke tarafından oluşturuldu ve geliştirildi. İlk olarak Ethereum blockchain'i üzerinde yer aldı ancak daha sonra Binance Smart Chain'e taşındı. Meme coin iki bin yirmi bir yılında büyük bir popülerlik kazandı. Çeşitli nedenlerle özellikle de Elon Musk'ın tweetleri ve kripto para piyasasındaki artan ilgiyle birlikte Shiba Inu'nun değeri hızla arttı. Bunların yanında Shiba topluluk odaklı bir kripto para birimi olarak biliniyor. Peki gelelim asıl soruya. Shiba Inu sıfır nokta sıfır bir dolara ulaşabilir mi? Shiba Inu'nun şu anki performansıyla birçok kişi fiyatın sıfır nokta sıfır bir dolara ulaşmasını imkansız olarak düşünebilir. Bununla birlikte S H I B'in geçmişteki yükselişi kripto para birimi alanında her şey mümkün olduğunu açıkça ortaya koydu. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmide tüm zamanların en düşük seviyesi on bir sıfır elli altı dolara düşen Shiba Inu bir yıldan kısa bir süre içerisinde beş sıfır seksen altı dolara kadar yükseldi. Shiba Inu'nun sıfır nokta sıfır bir dolara ulaşması kripto para biriminin trilyonlarca dolarlık astronomik bir piyasa değerine sahip olması gerekir. Şu anda Shiba Inu'nun altı virgül dört milyar dolarlık bir piyasa değeri var. Yaklaşık beş yüz seksen dokuz nokta otuz altı trilyonluk mevcut dolaşımdaki arzıyla sıfır nokta sıfır bir dolarlık bir fiyat beş nokta seksen dokuz trilyon dolardan fazla bir piyasa değerini gerektirecektir. Bu şu anda beş yüz otuz dokuz milyar dolar olan Bitcoin'in piyasa değerinden bile daha fazla. Peki Shiba Inu nasıl bir nokta sıfır bir dolara ulaşabilir? Yüksek talep. Shiba Inu yatırımcılarından gelen talepler sayesinde fiyat zirvesine ulaştı. Ancak aldığı talepler hızla azaldı. Yatırımcıların kripto varlığına olan iştahı çeşitli nedenler sebebiyle düştü. Bu arada Shiba Inu balinaları Shiba Inu biriktirme çılgınlığından vazgeçmedi.
Shiba Inu'yu sıfır nokta sıfır bir dolar yoluna koyabilecek bir diğer önemli faktör bir ödeme şekli olarak yaygın şekilde benimsenmesidir. Shiba Inu bir ödeme yöntemi olarak benimsenme açısından iyi bir performans sergiledi. BitPay, Binance ve CoinGecko gibi şirketler kripto para biriminin ödemelerde kullanımını arttırmaya yönelik girişimleri destekliyor. Bu şirketler insanların varlık sınıfını kullanarak mal ve hizmetler için ödeme yapmalarını sağlayan kripto varlığı için destek ekledi. Shiba Inu yıllar içinde bir ödeme yöntemi olarak kullanılmasını başarmış olsa da ödeme endüstrisinde token'ın daha fazla benimsenmesi gerekiyor. Daha fazla üst düzey satıcının Shiba Inu ödemelerini kabul etmesi fiyatını sıfır nokta sıfır bir dolara çıkarabilir. Yakımlar. Shiba Inu'nun sıfır nokta sıfır bir dolar seviyesine ulaşmasının bir başka yolu da token arzının büyük bir kısmının yakım yoluyla azaltılmasıdır. Topluluk arzı azaltmada zaten önemli bir rol oynuyor. Ancak bu çabalar şimdiye kadar pek sonuç vermedi. S H I B'in mevcut beş sıfır on dolarlık fiyat ve altı nokta dört milyar dolarlık piyasa değeri üzerinden yakma yoluyla sıfır nokta sıfır bir dolara yükselmesi için yaklaşık beş yüz seksen sekiz nokta iki trilyon S H I B'in yakılması gerekiyor. Ve Shibarium. Shibarium'un piyasaya sürülmesindeki ana amaç ağ içindeki her işlemde S H I B'i yok edecek özel bir yakım portalı olması. Ekip portal üzerindeki kaç S H I B yakılacağına dair ipucu vermedi. Ancak Shibarium'un yakabileceği token sayısı benimsenmesine bağlı olacaktır. Daha fazla kripto projesi protokolü benimsendikçe protokol daha fazla token yakacaktır. Bu arada Shibarium söz verildiği gibi ölçeklenebilir ve çalışabilirlik ve güvenlik açısından Polygon'u başarılı bir şekilde yakalayabilirse merkezi olmayan uygulama geliştiricilerini çekmek zor olmayacaktır. Sonuç: Shiba Inu'nun sıfır nokta sıfır bir dolara ulaşmasının ana yolu arzının büyük bir kısmını yok etmek veya varlığın özellikle ödeme sektöründe ana akım benimsenmesini zorlamak veya yeni yatırımcıları satın almaya çekmek. S H I B'in sıfır nokta sıfır bir dolara ulaşması imkansız değil. Ancak topluluk üyeleri de dahil olmak üzere kripto projesine bağlı herkesin bu amaç için çok çalışması gerek.